Bizi canlı tutan tek şey sevgi. Burası sonumuz olmayacak. Çaresizliği hisset.
Duyduğum kadarıyla Global Vexana oynayan birini arıyormuşsunuz.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Bir videoyla tank Vexana'nın gücünü sizlere anlatmaya geldim.
Çaresizliği hisset.
Göstermeye daha doğrusu. Tank oynanınca çok güçlü bir karakter.
Titre! Uzak dur. Necrokeep için. Çaresizliği hisset.
Killleri toplatıyor ya. Çok etkili bir karakter. Bence tanklardan çok daha iyi yani. Sönük bir tank almak yerine Vexana, Diggie, Faramis tarzı bu tarz destek hero'ların takımda bulunması aşırı etkili.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Dur, karşıda ne var? Melisa için mi, onun için mi? Ayaz çıkmalıyız. Ayazımız hazır.
Çaresizliği hisset.
Yukarının yardıma ihtiyacı var.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk. Çok gürültülü. Titre!
Yardım bizim işimiz.
Gözyaşları ve kahkahalar. Ne abartılı lütuflar. Ne utanç verici.
<laughs> Sadece Lord'u attım, base'e gitti adamlar.
Düşenler adına.
O tank olduğumun farkında değil bence hala. Pusu yiyeceğiz gibi. Ha, eyvah.
Nöbetim bitmeyecek.
Baskın yedik.
Ne acı bir veda ama.
Ey, bu böyle.
Çaresizliği hisset.
Hadi güle güle.
Necrokeep için.
Vexana'yı tank oynadığınızda o attığınız Lord da tanka dönüyor bu arada. Zaten o yüzden çok güçlü. Kastığınız itemlerin pasifleri aynı şekilde Lord'u da tetikliyor.
Çaresizliği hisset. Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
Cesaretlendir aldığınızda baskın olarak size asist geliyor. O cesaretlendirden yararlanan kişilerin aldığı kill size asist olarak yazılır. Bu yüzden daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Özellikle lanetli miğfer çok etkili. Lord vururken rakibe hasar veriyor pasifinden ötürü. Öleceğiz. Lord'u bırakalım. Ben onu kastım. Tamam.
Umutsuzluk son bulacak. Halkım beni çağırıyor.
Ben ADC'nin yanında oynamaktan nefret ediyorum. Asla ADC'nin yanında oynamam tankı. Mid'de oynamalısınız ki hem görüş veresiniz, hem ormanı darlayabilirsiniz, hem de iki tarafa birden baskına gidebilirsiniz. Ama bu şu an Efsane 2 ligindeyim. Sezon başlayalı da bayağı oldu ama bu alt lig maalesef bunu bilmiyor. Sürekli tankı ADC'nin götünde dolandırıp ziyan ediyorlar. Oyunda bir kişi eksik oynuyorlar maalesef.
Titre!
Yanına gitmeyince de karşı taraf 2v1 olduğu için bizim ADC eziliyor. Oyunu yine kaybediyoruz. O yüzden ara ara uğramayı tercih ediyorum. Bak mid'e geldik mesela, bu kule düştü.
Topraklarımızdan defol.
Şu an orada olsam mesela bu kule kesinlikle alınmayacaktı.
Onunla evlenmem gerek.
Yani mid'i buraya yönlendiren de benim aslında bu hareketimle.
Çaresizliği hisset.
Buraya girmeye cesaret edemez. Ama yukarıya yardım lazım. Bak mesela yanından bir saniye ayrıldık. Mid'de kule aldık, ADC ölmüş. Ya bu bir de ADC'nin kolsuzluğu. Oyunda zaten ADC eksiği çok fazla var. Hiçbir ADC oynamayı bilmiyor. Ama herkes oynamayı bildiğini falan zannediyor.
Kuleniz yıkıldı.
Çok nadirdir ya. Böyle %1 oranında ADC oynamayı bilen oyuncu var oyunda.
Ormancı da öyle mesela. Herkes ormancı oynamak istiyor. Adam orman almış. Sadece orman kesiyor ama ne alt koridoru ne üstte. Hiç orman giden yok yani. Anca 5v5 TF'de kill alıyorlar.
Karanlıkta ne elçi ışık tutan elçi olacağım.
Ormancı olduklarını düşünüyorlar. Dakika 1.20 oldu mu aşağıdan mutlaka ADC koridorundan bir kill almanız gerekiyor. Dakika 2'de midde, 2.40'da üst koridorda olmanız gerekiyor.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar.
Dakika 10 olmuş, daha adam hala üst koridora ya da alta uğramamış yani.
Topraklarımızdan defol.
Böyle tipler çok fazla var.
Arkadaşın katledildi.
Burada bizi öttürürler ya.
Anlaşıldı.
Ve ormanda suikastçı dışındaki kahramanları oynamayı da çok doğru bulmuyorum.
Halkımın bana ihtiyacı var.
Çünkü adam kaçıyor az bir canla. Pusu atacak bir suikastçın yok. Hani diyelim ki savaşçı Freya. Freya gerçekten çok güçlü bir karakter ama adamı yetişemez yani, o canı az adam kaçarken ona yetişemez. Ama bir Hayabusa, bir Ling, bir Fanny, yani onun işi zaten bu kişileri yakalayıp kesmek. O yüzden ormanda suikastçı dışında başka karakter oynamayın.
Çaresizliği hisset.
Hele ADC asla oynanmaz yani. Eğer karşıda oynamayı bilen bir suikastçı varsa nefes aldırmaz o ADC'ye.
Topraklarımızdan defol. Ne dedin?
Oynayamadım ya, benim aklıma çok içeri girdim. Niyetlerimiz bitsin de sonra yapacağımıza bakalım.
Düşenlerin anısına.
Evet. 17 kill'in 13'ünü almış, 16'sını katkı sağlamış.
Ne acı bir veda ama.
Tek başına oyunu taşıyor şu anda. Evet, o giriş ekranında da Scream ben Fanny göstermiştim. 850 maç, 70 oran Fanny'yim. Ana main'im Fanny benim. Fanny alacaktım. Sövüp sövüp durdu.
Adımlarına dikkat et ziyaretçi.
Şu an kendisi 0.3 oynuyor.
Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
Kendisi de Fanny alacaktı. 10 maç 20 oran Fanny.
Çaresizliği hisset.
İşte bu havlayan köpek ısırmaz diye bir şey var ya. Kesinlikle oynamayı bilmeyenler hep konuşup oyunda claim yapan tipler yani. Adam oynamayı bilse zaten çene çalmaz. Dili çalışır. Hatalı oynadım ama.
Düşenler adına. Halkım beni çağırıyor. Onunla evlenmem gerekiyordu. Bu Elbiseyle.
Takımın bir kule yıktı.
Çaresizliği hisset.
Burada böyle hiç kule itmeden sadece HP yapmayı bekleyen bir zihniyet var.
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacağım.
Hani kule açmadan oyunu nasıl bitireceklerini düşünüyorlar, çok merak ediyorum. Böyle bekleyip izlemek istiyorum ama beklediğim an oyun bitiyor. Çünkü karşı taraf maalesef kule açıyor yani. Bizimkiler gibi aptal olmuyor karşı taraf.
Çaresizliği hisset. Uzak dur.
Buradan oraya desteğe gitmeliyim. Burayı aldık mı bilmiyorum.
Takımın bir
Bir günah keçisi oldu ama.
Necrokeep için.
ADC hepimizi kesmeye geliyor sanırım. Ultim olsaydı çok iyi olurdu.
Halkımın bana ihtiyacı var. Düşenler adına. Ne utanç verici.
Ah be. Aa öldü, tamam.
Çaresizliği hisset. Uzak dur.
Bunlar bizi kesmeye geliyor ya.
En az benim kadar yaşlı.
takım arkadaşın katledildi.
Necrokeep için. Düşenler adına.
Geri çekil. Kuleyi savun.
Şuralardan görüş almamız gerekiyor.
Necrokeep'in sessizliği çok soğuk. Çok gürültülü.
Muhtemelen burada saklanmıştır. Base atıyordur şu an.
Elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Mesela karşı ADC'nin zihniyeti de yanlış yani. Bu kuleyi açabilirdi. Canı azdı. Direkt minyonu kesip kaçtı yani. Bu şekilde oyunu kazanamaz.
Katile bağladı.
Bak orada bekliyormuş bir de.
Topraklarımızdan defol.
Beni keser mi acaba? Tam emin değilim ama. Ah ya, onu ıskalamasam. Bir ihtimal vardı, onu kesebilme ihtimalim vardı. Olmadı ya. Tur mu veriyoruz? Verelim mi? Allah, galiba öldüm.
Takımın bir kule yıktı.
Fark edemedim. Benim hatam. Ekmek kasmalıyız. A, D, A, D, B, B, B. O zaman bir tane kahin var şuraya.
Umutsuzluk son bulacak.
Bu oyunu rahatlıkla kazanırız bu arada. Vexana'ya o kadar güveniyorum ki özellikle oyun sonu. 10 saniyede bir ulti atıp duruyorsunuz. Çok etkili bir karakter yani. Yani bir lord var. Oyunda bir tane beleşten lord atıyor. Lordunuz oluyor yani 10 saniyede bir.
En kötüsünü yaşadım. En dibi gördüm.
Biraz kafası çalışmasa da yine de iş görüyor yani.
Bundan dahası yok. Çaresizliği hisset. Nöbetim
Güzel geldi. Lordumuzdan aldık ama.
Ulti kullanıma hazır. Takım arkadaşın katledildi.
düşenlerin anısına.
Düşman katledildi.
Kulesi düşürme destek amblemiyle giriyorum.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Evet, oyunun sonu gözüktü zaten.
Topraklarımızdan defol.
Bu kadar. Bu sezon muhtemelen Vexana ile 1000 puanı falan göreceğim yani. Biraz beleş win gibi ya. Akıllıca oynarsanız çok rahat size maç kazandırır. Ben çok keyif alıyorum Vexana'yı tank oynarken. Bu şekilde.
Düşük bir puan almışım. 6.4. Evet. Hiç fena değil. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.